Her şeye alışıyor insanoğlu. Yokluğuna da alışırım. Anason kokusunda hayallere karışırım. Acı verecek, kanayacak kalbim ama olsun, savaşırım. Kararsızım, adımlarıma güvenim az. Yararsızım, bir o kadar da yalansız. Vefasızsın, ardına bakmadan gidecek kadar. Dönmeyeceksin biliyorum. Beklemek neye yarar? Şu beyaz kağıdı sana yazdıklarımla kirlettim. Yazmak yerine sana söyleyemedim, korktu kalbim. Ve sonunda beklendiği gibi gittin. Ben hala yazıyorum. Sen başkasının kalbinde yatıyorsun. Batıyorum doğmayacak gün gibi. Gece bitiyor. Seninle uyanıyorum. Seni öyle kabullenmişim ki her baktığım yüz senin. Sana doymuyorum.